Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere magnolia tatlısı yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. 1 litre soğuk sütün içine unu ilave ediyoruz. Mısır nişastasını, vanilya, yumurta sarısı, şekeri ilave edip karıştırıp ocağın altını yakıyoruz. Koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Bir kase bebe bisküvisini rondodan geçiriyoruz. İyice küçük parçalara bölüyoruz. Bisküvitleri rondodan geçirdikten sonra bardaklarımıza koyuyoruz. Üzerlerine muz ilave ediyoruz. Bardakların kenarlarına çilekleri yapıştırıyoruz sıra sıra. Kremamızı pişirip soğuttuktan sonra bir su bardağı sıvı krema döküyoruz ve karıştırıyoruz. Çilekleri de yerleştirdikten sonra üzerine hazırladığımız kremaları döküyoruz.